Merhaba Bay Daşrat. Biraz önce Bay Viplav'ı gördüm. Onu eve dönmeye ikna etmek için oraya gittim. Ama Bay Daşrat bu...
Aması ne?
Bay Daşrat, Bay Viplav bu konuda konuşmamamı istedi. Biliyorsunuz ben hayatımda asla kimseden faydalanmadım. Ama ben Bayan Kanak adına bütün dullardan özür diledim ama... Bana sorarsanız Bay Viplav annesini sevmiyor. Bayan Kanak'ın herkesin önünde o duldan özür dilemesi gerektiğini söyledi. Ona neden Bayan Kanak'ın o dullardan özür dilemesi gerektiğini sordum. Bir şey daha var. Bay Viplav'ın davayı kazandıktan sonra bile eve döneceğini hiç sanmıyorum. O sığınma evinde kalacakmış. Ondan nazikçe ricada bulundum Bay Daşrat. Ondan eve geri gelmesini istedim. Ona Bay Daşrat'ın pederlerin toplantısına çağrılmadığını söyledim. Kalmasının daha çok sorun yaratacağını söyledim. Ama o dinlemediği gibi...
Aması ne Tripurari? Söyle.
Ama Bay Daşrat oraya Dhaani geldi. Orada Bay Viplav'dan yardım istedi. O da onunla gitti ve bana dönüp sonra konuşuruz dedi. Çok tuhaf. Bay Daşrat... Bay Daşrat neler oluyor? Ben hala hayattayım. Neden Bayan Kanak ben oradayken böyle bir şey yaptı? Bay Daşrat dinleyin. Bu bir atı ömür boyu besleyip de ona asla binmemek gibi bir şey. Eğer Bayan Kanak Dhaani'yi herkesin önünde aşağılamasaydı Bay Viplav bugün o sığınma evinde kalıyor olmazdı.
Çok iyi anladım.
Güzel.
Gelin bu bir bardak suyu al ve gidip bunu tuvalete boşalt. Çünkü sen haddini aştığını gösteren hareketler ve eylemler yapıyorsun. Sen Tripathi ailesinin bir üyesi, gelini olduğunu unutmuş gibisin. Beni anladın mı gelin? Tekrar anlatayım mı?
Gelin. Kardeşim. Viplav Tripathi. Adıma oda ayırtıldı.
Evet.
Benim adım Viplav Tripathi. Ben Dashrath Tripathi'nin torunuyum. Onlara kardeşlerim ve annen gibi davranmalısın. Yoksa otelini kapattırırım. O zaman sokaklarda yatman gerekir değil mi? Anladın?
Bunlar anahtarlarınız. Oda numarası 101. Bu tarafta.
Lütfen. Hadi gelin. Oh vay. Gelin. Davet mi istiyorsunuz? Gelin. Girin, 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 girin. Teyze gelin. Şuna baksana. Maymun gibi. Evet. Nasıl buldunuz? Olur ya, oda uygun değilse diye başka bir oda daha ayırttım, tamam?
Hayır oğlum. Biz burada birlikte kalırız.
Pekala. Sizler güzelce dinlenin. Size klimayı da açayım. Ah. Neden bu kadar sessizsin? Sen ki şikayet uzmanı. Beni yenmek sadece zor değil, aynı zamanda imkansız. Böyle düşünüyorsun. Onu sığınma evinden kovmaya çalışıyordum ama o hepimizi evden dışarı çıkardı. Hoşuna gitti mi?
Kazanmak ve kaybetmekten başka bir şey düşünmez misin?
Bir şey söyleyebilir miyim? Bu doğru. Gerçek düşüncem. Öfkeli olduğun zamanlarda bir cadıya benziyorsun. Her an boynuzlarının çıkacağını hissediyorum. Dişlerinin uzayacağını, tırnaklarının kirleneceğini, herkesi korkutacağını.
Nasıl bu kadar saçmalayabiliyorsun?
Arkadaş olmamız yüzünden.
Defol git buradan.
Nereye? Herkesle birlikte burada kalacağım ben. Şaka yapıyorum. Öteki odada kalacağım. Burada fazla kalmak istemiyorum zaten. Yanlış bir şey söyleyebilirsin. Ben de tekrar öfkelenirim. Git ve dinlen. Seni rahatsız edecek hamam böceği, pire, kertenkele ya da viplav falan olmayacak.
Bana bir bardak su getir.
Su mu getireyim?
Evet. Bana bir bardak su getir.
Peki.
Pekala.
Suyun.
Teşekkür ederim. Viplav'ın nereye gittiği konusunda endişelendiğini biliyorum. Nasıl olduğu konusunda endişelendiğini.
Seninle geri gelmedi mi?
Sevgili Viplav'ın şu an dullarla birlikte sığınma evinde kalıyor. Ve bir süre daha orada kalacak. Onu geri getireceğim. Ama bir düşün istersen. Viplav neden sığınma evinde kalmaya gitti dersin? Anlayacağın, biri o zavallı dullardan birini pazar yerinde çok fena aşağılamış. Onu küçük düşürmüş. Ve benim oğlum o birinin hatasını telafi etmek için orada kalmaya gitti. Onun kim olduğunu iyi biliyorum. Hem de çok iyi biliyorum. Sevgili Viplav'ımızın orada sığınma evine böcek ilacı yaptırdığını duymak seni çok şaşırtabilir. Bu evin de ona ihtiyacı olduğunu hissediyorum. Çünkü çok büyük bir böcek beni inanılmaz rahatsız ediyor. O büyük böcek bugünlerde çok akıllı olduğunu düşünmeye başladı. Ve bütün kararları kendi başına vermeye. Beni aptalın teki sanıyor. Hayır. Bu böcekten şimdi kurtulmam gerek. Yoksa o böcek beni gelecekte de rahatsız edebilir. Bunu yapayım mı yoksa yapmayayım mı? Git benim için badem tatlısı hazırla ve odama getir hadi. Suşma hadi. Sen de git ve benim için biraz helva yapıp odama getir. Umarım ki o berbat böcek beni rahatsız edip keyfimi kaçırmaz.
İçimde korkudan bir volkan kaynıyor abla. Er ya da geç Banaras'taki herkes Viplav'ın bizimle sığınma evinde kaldığını öğrenecektir. Bay Daşrat'ın torunu olduğundan hiç kimse ona bir şey söylemeyecek tabii.
Duları endişe etmene gerek yok. Her şey yoluna girecek. Neden kötü şeyler düşünüp duruyorsun? Dinle. Sadece bu gecelik böyle. Yarın sabah hepimiz sığınma evine dönmüş olacağız. Hem bu arada sığınma evi hala kontrolümüzde. Bu yüzden boş yere endişelenmene gerek yok.
Teyze, ben çok acıktım.
Herkes beni çok iyi dinlesin. Kimse ondan gidip yiyecek getirmesini istemesin. Duydun mu Lakshmi? Bugün hepimizin oruç tuttuğunu düşünün.
Haklısın abla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.